Peki şimdi tabii gençler bizim bunlarla birlikte ittiba kavramı kapsamında kuşanmamız gerekli olan bir takım hususiyetler var. Fehim, efendim ve cihat. Fehim ve cihadımız olması lazım. Yani bu ne demek? Bu yoldayız gençler. Okuyoruz. Çok kıymetli zaman dilimi yaşıyor gençlik. on beş yirmi beş yaş arası. Bu yaşlar aralığı insanın idrak ve fehim seviye, seviyesinin gün be gün, an be an geliştiği bir zaman dilimidir. Fakat bu yaşlarda fehmimizin ve idrakimizin gelişmesini engelleyen bir takım unsurlar vardır. Bunların başlangıcında gençler dizi belası gelir. Bunların başlangıcında sosyal medyada, sosyal ağlarda gereksiz yere dolaşma gelir. Ve bunların başlangıcında hiç kimseye faydası olmayan, cebine para, midesine ekmek, hayatında kendisine hiçbir fayda sunmayan futbol gelir. Yani futboldan kastım stadyuma gidip de maç seyretmek. Yoksa bir araya gelip halı sahada oynamayı kastetmiyorum. Ve bunların başında gençler, hepiniz tabii yakışıklısınız. Dolayısıyla efendim bunların başında başka ne gelir? Kız. Yani bugünün tabiriyle aşk. Efendim telefon eline geçti. Tabii çalışması lazım. Ne yapıyor? Yazdı. Düşmüş o belaya. Düşmüş o çukura. Ama farkında değil. Hiçbir faydası yok. Bu da engel. Bu da zihnimizi, fehmimizi engeller. İdrak seviyemizi azaltır. Bundan da uzak durmak gerekir. Tabii efendim ben bunları anlatırken sizi tenzih ederim. Yanlış anlaşılmasın yani. Bunlar genel olarak şu anda okullarda da, üniversitede de bütün öğretim bölümlerinde karşılaşılan sıkıntılardan bahsediyorum.
İlahiyatta mesela ve İmam Hatip'te çocuk şimdi aynı sınıfta bir kızı seviyorsa, onunla sürekli efendim konuşuyorsa bu nasıl fehmi gelişecek? Nasıl idrak seviyesi gelişecek? İdraki, aklı gelişmez. Niye? Sürekli onda. Bir boşluk bulsa bir şey yazacak. Ne kazandıracak ona? Hiçbir şey. E, otuz yaşına, yirmi beş yaşına yaklaştığı zaman kiminle evlenecek? Onu da bilmiyor. O zaman talibi ilim, bir Müslüman genç gözünü şehvetten koruması lazım. Namahremden koruması lazım. Kulağını namahremden koruması lazım. Bu bizim arkadaşlar kuşanmamız gereken bir şeydir. Fehim sahibi olacağız. İdrak sahibi olacağız. İdrakimizi kuvvetlendireceğiz. Ama önündeki bu engelleri kaldırmamız gerekiyor. Ve bununla birlikte kuşanmamız gerekli olan en önemli husus cihattır. Cihat. Çalışmak, çabalamak ve gayret etmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde buyuruyorlar ki gençler, Men mate ve lem yagzu ve lem yenvi el gazve mate meyteten cahiliyeten. Yani kim cihada niyet etmeden ölürse cahiliye ölümü üzere ölür. Cihat ne demek? Elimize kılıcı alıp savaş meydanında, cenk meydanında savaşmak değil. Sadece bu değil. Telefonla cihat. Telefon konusunda cihat. Niyet etmemiz gerekiyor. Ya Rabbi artık telefonda fuzuli yere vakit harcamayacağım. Niyet etmek gerekiyor. Samimi niyet. Samimi niyet etmek gerekiyor. Çünkü telefonda geçirilen, özellikle tatilde, evde geçirilen vakitler telefon başında toplandığı zaman belki bir yedi sekiz saat eder. yedi sekiz saate sen iki yüz sayfalık kitap bitirirsin. Veya medresede, medresede işlemiş olduğun iki haftalık derslerin tekrarını yaparsın. Fehmi ve idraki geliştirmiş olur. Neyle cihat? Köye gittiğin zaman, aile içerisine girdiğin zaman öğrenmiş olduğun medresede helal var, haram var. Bu helaller, bu haramlar, bu emirler anlatılması lazım. Bunlar için çalışmak, buna niyet et. Peki bunlar kulluk bilinciyle alakalı söyleyecek olduğum şeyler.